Herkese selam arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra Assetto Corsa'dayız yine. Bugün e, D P C'nin yeni yapmış olduğu bir araçla e, gezeceğiz. Gezinti haritasındayız, yani A C B Quattro'dayız. E, bugün yanımda Mert ile Gürsel var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Gürsel'de güzel bir hard yazılımlı Polo var. Gürsel bas gaza. Bak şimdi dumana bakın.
Bir dakika. Tamam. Bir dakika, yok duman yok bende kanka.
Yok mu bunda? Vardı ya.
Bak.
Var kanka var, duman var.
Var var.
Ama
Ama
Gürsel gitti bile.
gözükmüyor.
<laughs> Gelin geçelim ya.
ben geçince mi?
E, Turbo Doğan'ı zaten biliyorsunuz. Şu e, Astra'da böyle güzel bir mod. Şu şekilde. Bu yeni kasa Astra diye biliyorum ben. Biraz içeriden süreceğim.
Aynen.
Daha sonrasında dışarı geleceğim yine. Böyle dip basık bir Astra. Gel gel, yok yok Gürsel oradan değil. Buradan. Şuradan şöyle bir çapraza vuralım da. Yollar biraz sıkıntı. Ee, Mert sen öne geçin beyler. Siz yolu biliyorsunuz zaten. Mert en önde dursun. Mert bizi gezdirecek.
Beyler beni pite attı ya.
Tam gel, bekliyoruz. Pitin önündeyiz biz de zaten.
Çok önüme kırıyor bunlar ben arkamdakiler.
Jilet Ali. <laughs> Adamın ismi Jilet Ali. <laughs> Mert hızlı gel. Biz buradayız.
<laughs> Abo.
Bekliyoruz.
Geliyorum kanka.
<laughs> Şöyle buradan bir çapraza vuralım. Malum yollar sıkıntılı. Ne oluyor lan?
Kanka kasis yok ya.
<laughs> Tamam tamam pardon. Gel. Geç.
Ben kasis göremiyorum da ondan çapraz geçiyorsun yani.
Yok bende de yok aslında aslında, biliyor musun? Ben de hayal gücüyle geçiyorum.
Ha. Roleplay.
Aynen.
Evet beyler.
Oh. Aynaya bakayım, Yiğit'e bakayım derken ön şey sandım.
Bak buradan çapraza vurun işte. Ananı sikeyim. <clears throat> Gel gel.
Dur Ömer'i pite attı.
<laughs> Lan bu Jilet Ali ne yapıyor?
Pite attı bir dakika. Pite attı beni.
Tam hızlı hızlı gel sen. Aynen.
Bir dakika gördüm. Yavaş yavaş dedim de geliyorum. Oğlum ilk defa ben burada oynuyorum. Yolları bilmiyorum ki şimdi ya. Bilgisayardan.
Uy, çok güzel gözüktü ha Mert.
Şşt.
İkimiz de verdik ya şeyi.
Kanka nereden çıkacağım ben ya?
Aynı yer ya, aynı yer. Yürüsel. Şunu şöyle alalım da.
Bekleyin geliyorum. Dümdüz mü gittiniz? Sağa sola döndünüz mü?
Sol sol full düz.
Bunu...
Lan bu ne yapıyor?
Gürsel mik kapasana.
Tamam.
Uy, iki yüz yedi nedir, nasıl tokatlanır?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ne oluyor lan?
Bekle kanka.
Bu ne lan? Bir şeyler çaldı arkada ama yüksek Twitch'ten biri abone oldu. Ya da YouTube'dan.
Mert gelmiyorsunuz mu?
Abi kanka kanka iki yüz yedinin oradayım ben şu an, bekle beni.
Ha tamam, bas biraz da. Ben de şurada bir çapraza vurayım.
Siz neredesiniz ki şu anda ya?
O da arkada
Ben sizi kaybettim Yiğit.
Kanka pit çıkışından sola dön, dümdüz ilerle.
Evlerin oradayım. Şu an evler başladı. Tuğla evler falan.
Tam tam oradan dümdüz git işte.
Siz neredesiniz ki şu an ki? Uzak mı? Ana var ya çarpıyorum.
Uy, Astra fena kopuyor yalnız ha. Allah, ben de çarpmasam güzel olacak da. Astra çok fena atıyor. Kaçıyor yani bir anda araba. Allah.
bir dursana kanka sen.
Gel gel, yavaşladım ben bayağı.
Aa benim Polo'da şu anda şey siyah egzoz siyah duman çıkıyor.
Evet evet. Hard yazılımı olduğu için.
Şu anda ya. Burası gözüküyor.
Geç önüme.
Az bekleyin de benim hard yazılımına baksınlar ya adam. Tamam sizi görüyorum ben de.
Bu arada arkadaşlar Twitch Yiğit Değirmenci alttan tire hesabını takip edersiniz her gün.
Oradan.
Nereden baksanız yayın yapıyoruz orada. Minecraft oynuyoruz, Assetto Corsa oynuyoruz, D F S oynuyoruz. O hesabı da takip edersiniz. Lan ne yapıyorsun?
Ben durdum pardon.
Tamam tamam. Şu ileride bir çaprazı vur bakayım.
Var ya burada burada Yiğit otobüste falan gelecektim.
Uy, görüntüye bak.
Var çok güzel oldu ha.
Eskiden burada otobüste ben var videom bu arada.
Allah ses gitti sizin. Bekle.
Şu iki yüz yedi geçsin, bu biraz deli.
Hemen Yiğit.
Bu Buğra Yıldırım şey değil mi lan? Yo, o Buğra Akpınar doğru. Ne yapıyor lan bu, sıkıştırıyor.
Yiğit azıcık bekleyin kanka ya.
Tamam tamam.
Al yüz altı yedi. Bir çapraz geçeceğim. Sal beni.
Tamam. Bir dakika. Allah, biraz fren tutmadı benim.
İstersen F beşten bak bak.
Lan Yiğit var ya size hızlıca şimdi lastiği kırdım. Ne yapacağım ben şimdi?
<laughs> Tekrar P T Oğlum bana bir şeyler geliyor ama biri abone mi oluyor, ne oluyor?
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
<laughs> Twitch'ten abone olunca böyle bir ses geliyor çünkü arkadan da yüksek ihtimal birileri Twitch'ten abone oluyor.
Kanka çapraz geçeceğim. Dur demiştim.
E, Yiğit.
Ha tamam gel.
Dur dur.
Gürsel gelemiyorsan sen başka bir yerden git.
Nasıl?
Ya kafana göre takılabilirsin.
Yok benzinin orada bekleseniz olmaz mı iki dakika benzinin orada?
Oy oy oy. Oy. Tam oradayız zaten biz.
Tamam bekleyin hemen geliyorum. beş dakika oradayım.
Nasıl görüntü ama?
<laughs> Nasıl bir dönmekti ya.
Görmedim.
Oy oy oy.
Yiğit benzinin orada bekliyor musun şu anda?
Oradayız oradayız.
Tamam hemen geliyorum. İki dakika oradayım.
Vur çapraza. Benzin orada vursana bir çapraza. Mert.
Efendim.
Vur bir çapraza bakayım.
İzle.
İzliyorum. Oy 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 oy. Ya şu benzini oraya çekelim.
Şele gitseydik.
Yok yok oraya kadar gitmeye gerek yok. Bakayım kaç dakika. Ya gerek yok oraya kadar gitmeye. Çek yanıma. Uy, Master'a çok fena duruyor yalnız ha. Evet arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. <laughs> Gürsel biraz bizden koptu ama o haritayı bilmediği için yapacak bir şey yok.
Aynen ya.
Ee, bu video biraz kötü oldu farkındayım ama e, daha güzel videolar çekeceğiz. Ee, dediğim gibi Twitch Yiğit Değirmenci alt tire kanalını takip ederseniz her gün orada yayın yapıyoruz. Ee, ayrıca vites istiyorsanız, vites almak istiyorsanız bana Discord'dan veya Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Diğer videoları izlemek için e, kanala göz atabilirsiniz. Hoşçakalın, bay bay.